Sevgili öğrenciler, ben Talip Orhan. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bu dersimizde sekizinci sınıf üçüncü ünite Din ve Hayat konusunu işleyeceğiz. Öncelikle bulunduğunuz ortamda dikkatinizi dağıtacak, sağlıklı dinlemenizi engelleyecek bir şey varsa bunun için lütfen önlem alalım. Televizyon açıksa kapatalım. Konuyla ilgili kavramlar. Din, insanları kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten, dünya ve ahirette mutluluğunu amaçlayan Allah tarafından peygamberler aracılığı ile gönderilen ilahi kurallardır. Birey, kişi ve fert anlamına gelir. Hak, dinin ve hukuk düzeninin kişiye tanıdığı yetki ve ayrıcalıklardır. Salih amel, Allah rızası için yapılan güzel iş ve davranışlardır. Fıtrat, yaratılış, Allah'ın insanları yüce bir yaratıcıya inanma eğiliminde ve yeteneğinde yaratmasıdır. Nesil, aynı çağda yaşayan ve hemen hemen aynı yaşta bulunan kimselerin tümü, kuşak, bir kimsenin çocukları, torunları ve onlardan doğacak olanlar anlamlarına gelmektedir. Konumuza iki soruyla başlayalım. Acımasız ve zalim bir kişiliğe sahip olan Hazreti Ömer, nasıl adaletli ve karıncayı bile incitmeyen birisi olmuştur? İkinci sorumuz, kız çocuklarını diri diri toprağa gömen, kadınlara değer vermeyen, yetim ve öksüzleri horlayan, güçsüzleri ve köleleri insan yerine koymayan cahil Arap halkı nasıl oldu da örnek bir toplum haline gelmiştir? Konuyu daha iyi anlayabilmemiz için dinin birey ve toplumu nasıl etkilediğini iki somut örnekle açıklamak istiyorum. Hazreti Ömer, Müslüman olduktan sonra büyük bir değişim yaşamıştır. İslam ahlakıyla ahlaklanmıştır. O acımasız, hak tanımaz insan gitmiş, yerine karıncayı bile incitmeyen, Dicle kenarında bir kurt kapsa koyunu, yarın huzuru mahşerde sorarlar Ömer'den onu diyecek kadar sorumlu bir yönetici, kendi işini yaparken kendi mumunu, devletin işini yaparken devletin mumunu kullanarak hak ve hukuka ne kadar riayet ettiğini gösteren adalet timsali bir yönetici olmuştur. Bu değişim İslam dini sayesinde olmuştur. İslam dini ahlaki değerlerin sıfır noktasında bulunan cahil Arap toplumu üzerine gelerek onları ahlaken örnek bir toplum haline getirmiştir.
İslam dini insanlara ve topluma nasıl bir etki yapmıştır diye soru soran birisine Müslüman olmadan önceki Hazreti Ömer'e ve Müslüman olduktan sonraki Hazreti Ömer'e bakmasını tavsiye ederiz. Toplum için de Müslüman olmadan önceki cahil Arap toplumuna, Müslüman olduktan sonraki örnek sahabilere bakmalarını tavsiye ederiz. Din, birey ve toplum arasındaki ilişki. Evet, tabloya baktığınız zaman dinin bireyi etkilediğini, toplumu etkilediğini, bireyin toplumu, toplumun da bireyi etkilediğini görmekteyiz. Din getirdiği kurallarla hem bireyi hem de toplumu hedef alır, etkilemeye çalışır. Bireyi dürüst, sorumlu, güzel davranışlara sahip bir insan haline getirmeye çalışır. Toplumu da koyduğu kurallarla mutlu ve huzurlu bir toplum haline getirmeye çalışır. Burada üçlü bir etkileşim vardır. Birey ve toplum dine ihtiyaç duyar, din birey ve toplumu etkiler, ayrıca birey toplumu etkiler, toplum da bireyi etkiler. Din, birey ve toplum arasındaki ilişkiyi açıklarken önce dinin evrenselliğinden bahsedelim. Plutarkos, dünyayı dolaşınız, duvarsız, edebiyatsız, kanunsuz, servetsiz şehirler bulacaksınız. Fakat mabetsiz, mabutsuz, duasız, kurbansız bir tek şehir bulamayacaksınız demiştir. Dinsiz insanlar olmuştur fakat dinsiz toplumlar olmamıştır. Bu durum dinin evrensel bir gerçeklik olduğunu göstermektedir. Maddi yönüyle beslenme, giyinme, barınma, dinlenme gibi ihtiyaçları olan insanın manevi açıdan da güvenme, bağlanma, inanma gibi ihtiyaçları vardır. İnsanın biyolojik ihtiyaçları nasıl doğuştan geliyorsa manevi ihtiyaçları da doğuştandır. Bu yönüyle insandaki inanma ihtiyacı fıtridir, yaratılıştandır. İnsanda her zaman yüce ve güçlü bir varlığa güvenme, ona sığınma ve ondan yardım isteme eğilimi vardır. İnsanın dine yönelmesinin fıtri, yaratılıştan olduğu Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmiştir. Sen yüzünü hanif olarak dine, Allah insanları hangi fıtrat üzere yaratmış ise ona çevir. Allah'ın yaratmasında bir değişme yoktur. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Rum suresi otuzuncu ayet. Bu konu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından şöyle ifade edilmiştir. Dünyaya gelen her insan fıtrat üzere tek olan Allah'a inanma eğiliminde doğar.
Hadisin devamında ise daha sonra anne babası onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar şeklinde devam etmektedir. Yaratıcı ihtiyacı. İnsan günlük hayatında pek çok olumsuzluklarla karşılaşır. Örneğin kendini yalnız hisseder, çaresiz kalır, değişik korkulara kapılabilir, hastalıklarla ve musibetlerle uğraşmak zorunda kalabilir, felaketlerle yüzleşebilir. Allah ve ahiret inancı bütün bu olumsuzluklara karşı insana dayanma gücü verir. Haberiniz olsun, kalpler yalnızca Allah'ın zikriyle huzur bulur. Ra'd suresi yirmi sekizinci ayet. Din, koyduğu kurallarla hem bireyin hem de toplumun huzur ve mutluluğunu amaçlar. Bireyleri salih amel işlemeye yöneltir. Dürüst, güvenilir, sorumlu bireyler yetiştirmeyi amaçlar. Toplumun huzur ve mutluluğu için de paylaşmayı, yardımlaşmayı, kardeşliği ve adaleti, adaletli olmayı teşvik eder. Dini değerler etrafında birleşerek yardımlaşan toplumlar yaşadıkları sosyal, ekonomik ve siyasi sorunları daha rahat bir şekilde çözebilir. İbadetlerin insan hayatı üzerinde etkileri. Günde beş vakit namaz kılan bir Müslüman kötü davranışlardan uzak durur. Ankebut suresinin kırk beşinci ayetinde sana kitaptan vahyedileni oku ve namazı dosdoğru kıl. Muhakkak ki namaz çirkin işlerden ve kötülüklerden alıkoyar buyurulmaktadır. Bir kimse namazım kabul oluyor mu olmuyor mu diye kendisine soruyorsa bunun için yaptığı davranışlara baksın. Yaptığı davranışlar adeta namazının kabul olup olmamasının bir sağlaması gibidir. Eğer yaptığı davranışlar Kur'an'da emredilen ahlak ilkelerine uyuyorsa onun namazının kabul edilme ihtimali oldukça yüksektir. Eğer Kur'an'da belirtilen ahlak ilkelerine uymuyorsa onun namazının kabul edilmeme ihtimali de yine yüksektir. Bunu Ankebut suresinin kırk beşinci ayetinden de anlıyoruz. Oruç bireyin iradesini güçlendirir, sabrını artırır, zorluklara dayanma gücü kazandırır, kötülüklerden uzaklaştırır. Oruçlu kimse aç olanların halini daha iyi anlayarak onlara yardım eder. Ramazan ayında suç oranları azalır, toplumda yardımlaşma, dayanışma, paylaşma ve bunun sonucunda da huzur artar. Din, birey ve toplum arasındaki ilişkiyi şöylece özetleyebiliriz.
Birey manevi ihtiyaçlarını gidermek için dine ihtiyaç duyar. Din bireyin inanma ihtiyacını giderir. Onu güzel davranışlara yönelterek ahlaklı bir insan olmasını sağlar. Böylece birey mutlu ve huzurlu olur. Toplum birlik, beraberlik, dayanışma, yardımlaşma duygularını güçlendirmek için dine ihtiyaç duyar. Din toplum için koyduğu kurallarla yardımlaşma, paylaşma, kardeşlik, adalet, sevgi, saygı, hoşgörü değerlerini geliştirir. Bu ahlaki değerlerin geliştiği bir toplum da mutlu, huzurlu ve güçlü bir toplum olur. Birey toplumu etkiler, toplum da bireyi etkiler. İyi bir birey topluma olumlu katkılar sağlar. İyi bir toplumda bireye ahlaki değerler kazandırır. Bireyin bozulmasını önler. Bundan dolayı İslam dini iyi bir insan yetiştirmenin yanında örnek bir toplum oluşturmayı da ilke edinir. Sevgili öğrenciler, dersimiz burada sona ermiştir. Dikkatlice izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun, sağlık ve esenlikle kalın.